Gündemiyle karşınızdayız. Galatasaray transferde harekete geçti. Rota Fransa. R M C Spor'taki bilgilere göre Sarı Kırmızılar Lyon forması giyen Maitland Niles'ı yakından takip ediyor. Öte yandan Cimbom'un İngiliz oyuncunun transferini tamamlamayı istediği aktarıldı. Haberde Galatasaray'ın Lyon'a takas teklifinde bulunabileceği vurgulanmış. Geçtiğimiz sezon Fransız ekibinde kırk dört maçta oynayan yirmi yedi yaşındaki sağ bek bu müsabakalarda bir gol kaydetti, yedi gol pası verdi. Güncel değeri on iki milyon euro olarak gösterilen Niles'ın Lyon'la kontratı iki bin yirmi yedide bitiyor. doksan yedi Londra'da doğan Jamaika asıllı İngiliz oyuncu kariyerine Arsenal'ın altyapısında başladı. Maitland Niles kariyeri boyunca Arsenal, Ipswich, West Bromwich, Roma, Southampton ve Lyon'da oynadı. Maitland kariyeri boyunca özellikle sağ bekte oynasa da gerektiğinde orta saha rollerinde etkili performans sergileyebilen çok yönlü bir oyuncu. Hem defansif hem ofansif katkı sağlayabilmesi